Hiç ormanda kayboldunuz mu? O derin, neredeyse sağır edici sessizliği bilir misiniz? İnsanlar genellikle ormanın huzur verici olduğunu söyler. Ama bu sessizlik bazen en korkunç çığlıklardan daha tekinsiz olabilir. Çünkü o sessizlik aslında hiç de boş değildir. İçinde avını bekleyen bir şeylerin nefesini tuttuğu anları gizler. Şimdi size anlatacağım hikaye tam da böyle bir anla ilgili. Bir grup arkadaşın keyifli bir hafta sonu kaçamağı olarak başlayan kamp macerasının nasıl bir kabusa dönüştüğünü dinleyeceksiniz. Her şey gecenin karanlığı çöktüğünde ve kamp ateşinin etrafında toplanmışken başladı. Ormandan tanıdık bir sesin adlarını fısıldadığını duydular. Önce birbirlerine baktılar, şaka yaptıklarını sandılar. Ama ses ısrarcıydı. Gruptan birinin annesinin, diğerinin kardeşinin sesini taklit ediyordu. O kadar gerçekçiydi ki mantıkları ne kadar imkansız dese de kalpleri ya gerçekse diye sormadan edemedi. İşte o an en büyük hatalarını yaptılar. Merak ve endişeyle sesin geldiği yöne, ormanın karanlık kalbine doğru yürümeye başladılar. Attıkları her adımda ağaçların arasından gelen fısıltılar daha da netleşti, daha da davetkar oldu. Ama fark etmedikleri bir şey vardı. Geriye dönüp baktıklarında kamp ateşinin o güven veren ışığı çoktan kaybolmuştu. Orman onları yutmuştu. Ve o tanıdık sesler aslında onları sevenlerin değil, onları avlamak isteyen bir varlığın tuzağıydı. O varlık ne miydi? İşte işin en korkunç kısmı da bu. Kimse geri dönüp anlatamadı. Unutmayın, ormanda duyduğunuz her ses dostunuz değildir. Özellikle de sizi karanlığa çağıran tanıdık bir fısıltıysa arkanıza bile bakmadan kaçın. Bu hikayeyi unutmayın ve ormanın sırlarına her zaman saygı duyun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.